Merhaba arkadaşlar. Pembesini açmıştım. Şimdi hemen sarısını açmak istiyorum. Hiç oyalanmadan. Biliyorsunuz bunlar A101'den almıştım. Ne kadar? 35 lira gibi bir fiyatı vardı. Ben pembe sevdiğim için her zaman pembe aldım ve sarısını yine aldım. Şöyle yine bir topi top çıktı. Şöyle güzel bir sticker'ımız çıktı. Ama aynı şeyler çıkıyor arkadaşlar içinden. Şöyle yengeçli bir kalıbımız çıktı. Kinetikkum çıktı. Zaten bunu da söylüyor. Kinetikkum diye üstünde yazmış. Şöyle bir şu çıktı arkadaşlar. Bunları çok sevdim yalnız. Böyle pıt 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 sesler hoşuma gitti. Bunda da böyle bir oyuncak çıktı. Hemen açalım. Pembenin oyuncağını açmamıştım. Çok böyle ani çıkınca açmamıştım. Ama açacağım bu kez. Bu böyle flamingo sarı renkli. Bu da pembenin de fil çıkmıştı. Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Oyuncakları da böyle. A101'den aldım bu arada. Hoşçakalın. Bay bay.